Arkadaşlar, x kare dx demiş. Herhangi bir şeyin integrali nasıl alınıyor? Ee, türevin tersi. Türevde üssü azaltıyorduk, başa atıyorduk. Burada başa atmıyoruz. Aşağıya atıyoruz böyle olarak. X kare dx dedi. Burada dx çok önemli. Diferansiyelimiz dx olduğu için x'e göre integral alabiliriz. Yani gerçekten hamle yapabiliriz. X kare üzerine hamle yapabiliriz. Yani şöyle bir şey deseydi. Mesela burada a kare deseydi. Burada dx deseydi. A kare dx. Burada a'ya göre integral alamayız. Yani a'nın üstünü arttıramayız. Bu çünkü diferansiyel x. Burada diferansiyel x deyip bir de x kare dediği için x, x'e göre integral alabiliyoruz. X'in üstünü bir arttırdım. X küp. Arttırdığım üsse bölüyorum bu sefer. üç artı c. C ne burada? Sabit sayı. Yani normalde bu mesela şöyle bir fonksiyon olabilir. Fx eşittir x küp artı x küp bölü üç pardon artı yedi. Mesela bu fonksiyonun x küp e, bölü üç artı yedi fonksiyonunun türevini alırsam ne oluyor? F türev x. Burası x kare oluyor değil mi? üçü başa atıyorsun. üçler sadeleşiyor. Üstü biraz azaltıyorsun. X kare. yedinin türevi ne oluyor? sıfır. X kare oluyor sadece. İşte bu türevi alınan ifadenin tekrardan biz eski haline dönmesi için integralini alıyoruz. X küp bölü üç artı c oluyor. Ama şu yediyi bilemeyiz ki. Hani burada bir sabit sayı olabilir, olmayabilir bu arada. Yani fonksiyonumuz sadece şöyle de olabilirdi. Fx eşittir x küp bölü üç de olabilirdi. Zaten olmama ihtimali c'nin sıfır olma ihtimali. İntegral türevin birbirinin tersi. Bunu biraz konu anlatımı olarak çözdüm. Arkadaşlar bu çok kolay bir soru. Evet, gerçekten çok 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 kolay. Yorumlara e, bu soru çok kolay, Y K S'de böyle çıkmaz yazmayı unutmayın lütfen.